Evet, sevgili 8. sınıf öğrencilerim, Masal Akademi kanalına hoş geldiniz. Ben Neslihan hocanız. Evet, şimdi ikinci dönemin ilk yazılıları başlıyor artık. Tabii ki sizler de ortalamanızı yüksek tutmak için yazılılarınıza da hazırlanıyorsunuz bir yandan. Sürekli LGS'ye hazırlanıp sorular çözdüğünüz için biliyorum ki inşallah bu yazılı soruları sizler için tabii ki çok daha kolay gelecek. Nasıl gidiyor çalışmalarınız? Son hazırlıklar, artık zaman yaklaşıyor. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Evet, ben de sizlere hemen örnek ikinci dönem birinci yazılı bir yazılı sorusu hazırladım. Zamanınızın da kıymetli olduğunu bilerekten soru çözümlerine başlıyorum. Beni takip edin. Hem LGS için de hazırlanmış olacaksınız. Konu anlatımı da yapacağım için soru çözerken. Evet, şimdi hemen sorumuzla başlayalım. İlk A bölümüyle fill in the blanks with the comparative form of the adjectives dediğimizde sıfatların karşılaştırmalı halleriyle ne yapacağız? Boşlukları dolduracağız. Bu comparative konusu aslında 6. sınıfta başlayıp yani 7'de biraz daha ve 8. sınıfta da daha detaylı öğrendiğiniz bir konu. Neydi bu? Sıfatların karşılaştırmalı halleri. Yani temel mantık şu tabii ki: uzun daha uzun, kalabalık daha kalabalık, yüksek daha yüksek şeklinde sıfatları derecelendirmiş oluyoruz. Biz Türkçe'de sadece başına daha getirerek yapıyoruz ama İngilizce'de bu kural biraz daha farklı oluyor. Peki direkt boşlukları doldurarak başlayalım. İstanbul is blah blah İzmir dediğimizde sıfatımız crowded. Crowded ne demekti hatırlarsanız eğer? Kalabalık değil mi? Biz ne yapıyorduk uzun sıfatlarda daha kalabalık demek için başına ne getiriyoruz arkadaşlar? More. More crowded ve den daha kalabalık, İzmir'den daha kalabalık anlamını vermek için de ne yazacağız? Than. İstanbul is more crowded than İzmir dediğimde ne olmuş oluyor? İstanbul İzmir'den daha kalabalıktır demiş oluyorum. Evet, sonra ikinci cümleme bakıyorum hemen. Mr. Smith is blah blah Mr. Taylor. Mr. Smith, Mr. Taylor'dan smart. Smart ne demekti? Akıllı, zeki. Hani kullanmış olduğumuz akıllı telefonların ismi ne? Smartphone diyoruz onlara, akıllı telefon olarak. Peki.
Daha akıllı anlamında bu sefer ne yapıyoruz? Sıfatımıza smart, smarter than, değil mi? Kısa olan tek heceli ya da en fazla iki heceli sıfatlarda ne yapıyorduk daha anlamını katmak için sıfatın sonuna er takısını getiriyorduk. Üçüncü cümlemiz hang gliding is blah blah challenging dediğimiz zaman challenging meydan okuyucu, zorlayıcı demek. Baktığımızda uzun bir sıfat olduğu için bu sefer bunu nasıl yapacağız? Hang gliding is more challenging than caving. Evet, hang gliding, delta kanatlı uçmak, caving, mağaracılıktan daha zorlayıcı dedik. Dördüncü cümlemiz Everest Mount is blah blah. Evet, baktığımızda high sıfatı kısa, tek heceli bir sıfat olduğu için bu sıfatın sonuna er takısı getirerek ne yapıyoruz? Higher than Nemrut Mount. Everest Nemrut'tan daha yüksektir demiş oluyoruz. Evet, beşinci cümleme geçtim. The Sahara is blah blah the Gobi dediğimde yine tek heceli kısa bir sıfat olduğu için Sahara Gobi çölünden daha büyük derken large, larger oldu. Neden sadece R geldi? Zaten sonu bir E ile bittiği için. Larger than the Gobi. Altıncı cümlemiz parachuting is blah blah scuba diving. Evet, sıfatımız risky. Risky, riskli demek. Evet, buna da aslında bazı sıfatlar iki şekilde kullanılabiliyor. Neyse, bu da ne olacak? Y düşecek. Riskier than scuba diving. Yedinci cümlemiz trekking is blah blah and blah blah dediğimizde şimdi sıfatlarımız safe ve easy. Yine tek heceli kısa sıfatlar olduğu için trekking is sonu e ile bittiğinde sadece r getiririm. Safer and easier than bungee jumping. Doğada yürümek bungee jumping yapmaktan hem daha güvenli, safer, hem de daha kolaydır diyoruz. Peki, ice hockey is blah blah baseball dediğimde exciting sıfatı uzun bir sıfat, üç heceli bir sıfat olduğu için more exciting than baseball dedim. Daha heyecan verici dedim. Peki dokuzuncu cümlemiz cloudy weather is, böyle bulutlu havalar. Bakın şimdi sıfatımız depressive, depressive. Evet, birden fazla heceli bir sıfat olduğu için bunun başına more getirerek more depressive than sunny weather. Bulutlu hava, güneşli havadan daha böyle nedir işte insanı üzen, depresyona sokan bir hava durumudur diyor.
Ve son cümlemiz English is blah blah her English. Burada zannedersem evet şurada my yazısı çıkmamış. Benim İngilizcem onun İngilizcesinden daha iyi. Burada hatırlarsanız good istisnai bir durumdu. Daha iyi anlamını vermek için good, gooder yapmıyorduk. Onun yerine tamamen yapısı değişiyordu ve ne olacak? English is better than her English. Evet, benim İngilizcem onunkinden daha iyi derken good, better oluyor. Peki hatırlayalım. Bad ne oluyordu? Kötü. Daha kötü derken bad de worse oluyor diyorum. Ve A bölümünü bu şekilde tamamlamış oluyorum. Şimdi devam edeceğim. Evet, B bölümüyle devam ediyoruz. Burada internet ünitesiyle alakalı bir bölüm var arkadaşlar. Evet, internet ünitesiyle alakalı. Bunları da aslında siz kendiniz de interneti tabii ki artık aktif olarak kullandığınız için teknolojiye de çok yakın olduğunuz için sizin bildiğiniz ikonlar, işaretler ve terimler. Peki şimdi sırayla gidelim. Evet, login dediğimiz şey neydi? Login bir siteye ne yapmak? Giriş yapmak ya da üye olmak anlamı da var. Login. Evet, login'i yaptık. Comment. Comment neydi? Yorum yapmak değil mi? Böyle sürekli işte biz de diyoruz yorum yazmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın diye. İşte o da nerede? Bir bubble işareti ile ifade edilir. Bu da comment, yorum. Connection dediğimiz şey değil mi? Hep böyle bizim için önemli. Connection şu işaret. Bu da nedir? Bağlantı. Connection, bağlantı işareti. Log off. Log in giriş yapmakta. Log off da ne arkadaşlar? Çıkış yapmak. Log off. Evet. On, off. Upload. Upload ve download. Upload şöyledir ki kendi cihazınızdaki bir resmi, bir videoyu ne yaparsanız Instagram'a, Facebook'a, sosyal medyaya, YouTube'a upload yani gönderirsiniz. Tam tersi olan downloadsa YouTube'da ya da bir yerde müzik dinlediniz, video izlediniz, çok hoşunuza gitti, daha sonra da izlerim, dinlerim diyerek cihazınıza ne yaparsınız arkadaşlar? Download yani indirmek, indirirsiniz. Devam ediyorum. Confirm. Confirm de onaylamak demek değil mi? Bazı sitelere girdiğimizde de onaylama istiyor ya da işte mail adresimizi yazıyoruz, onaylama istiyor. Confirm, onaylama. Attach. Attach dediğimizde yine bizim de kullandığımız ataç gelsin aklınıza. Eklenti demek, ek dosya demek mailde kullanılır. Delete dediğimiz şey yine biz de kullanıyoruz değil mi? Delete dediğimiz şey silmek oluyor arkadaşlar.
Ve son olarak kalan kelimemiz de reply. Reply da ne demek? Karşılık vermek, cevap vermek demek. Evet, confirm hatırlayalım. Attach, delete, upload, reply, connection, login, command, download ve log off şeklinde. Evet, bu bölümü de bu şekilde tamamlamış oluyoruz ve evet, şimdi mouse'um kalemime C şıkkına, C bölümüne bakıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bu LGS sorularında da mutlaka çıkacak prefer ve would rather farkı. İlla ki prefer'ı ve would rather'ın kullanımını çok iyi bilmeniz gerekiyor. Şimdi prefer ile would rather'ın temel farkı şuydu. Prefer'den sonra eğer bir fiil geliyorsa verb'e ne gelirdi? Ing eki gelirdi ve prefer'le iki şey arasında tercih varsa to kullanılırdı. Would rather'da olay neydi? Fiil burada yalındı ve nokta nokta iki şey arasında tercih varsa da bu da ne yapılıyordu arkadaşlar? Arasına than geliyordu. Zaten bu kuralı bildikten sonra bakın to, than, to, than dediğimde direkt ne yapacağım? Uygun bir şekilde yerleştireceğim. O zaman ben burada bakıyorum ki bir to var. Bir de ne var? Go fiiline gelmiş olan bir ing eki var. Going. O zaman I prefer going kayaking to going scuba diving. Ben kayak yapmaya gitmeyi, scuba diving yapmaya, tüple dalmaya tercih ederim diyorum. Dediğim gibi şuradaki to'yu gördüğünüz takdirde olay bitmiştir. Alper see historic places than modern buildings dediğimizde işte burada birinci ipucumuz than'i görüyoruz. İkinci ipucumuzda fiile herhangi bir ek gelmemiş. Yani fiilimiz yalın. O zaman buraya bir ne getireceğiz? Alper would rather. Alper would rather see historic places than modern buildings demiş olacağız. Evet, üçüncü cümlemiz Semih blah blah going caving to scuba diving because he is not good at sea sports dediğimizde yine baktığımda go fiiline ing gelmiş ve yine baktığımda iki şey arasındaki tercihte to kullanılmış. Ve öznem Semih olduğu için, yani üçüncü kişil tekil olduğu için şimdi burada dikkat edin arkadaşlar. Prefer'ı ne yapacağım bakın? Prefers diyeceğim. Çünkü bu bir he öznesi, yani üçüncü tekil özne olduğu için biliyorsunuz ki geniş zamanda s takısı gelir. He prefers going caving to scuba diving. Neydi tercihlerde? İlk söylediğimiz tercih ettiğimizdir. Diğerine yeğlediğimizdir diyebiliriz. Peki.
Başak blah blah stay in a all-inclusive hotel than stay in a bed and breakfast hotel dediğimde all inclusive hotel dediğim şey hepsi dahil otel demek. Evet, şimdi burada da yine fiilime baktığımda fiilim ne arkadaşlar? Stay, yalın, ing gelmemiş. İkinci ipucum ne? İkinci ipucumda than var. O zaman ben buraya ne getireceğim? Başak would rather stay in all inclusive hotel. Başak hepsi dahil otelde kalmayı bed and breakfast yarım pansiyon otele tercih eder diyorum. Evet ve bitiriyoruz son cümleyle. Mark ve baktığımda yine fiilim yalın, ing almamış ve baktığımda yine iki arasında than varsa o zaman ben buraya yine ne yapacağım? Şeksiz şüphesiz Mark would rather do outdoor sports than indoor sports. Mark dışarı sporları yapmayı değil mi? İç alan sporlarına tercih eder diyorum ve C bölümünü de bu şekilde prefer ve would rather'ı hatırlayarak bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi gelelim D bölümündeki sorularımıza. Evet, D bölümünde de yine şöyle kalemimi aldım. Neler var? Bizim ekstrem sporlar dediğimiz extreme sports'lar var. Evet, çok seviyorum ben bu konuyu. Çünkü hepsi hayalimde yapmak istediğim sporlar olduğu için olabilir. Şimdi water sports, air sports ve winter sports, bunları geçen sene yani 7. sınıfta da aslında işlemiştiniz. Bir altyapınız var. Water sports dediğimiz şey water ya da water. Water Amerikan İngilizcesi, water dediğimizde British English, İngiliz İngilizcesi. Ben İngiliz İngilizcesi şeklinde telaffuz etmeyi tercih ediyorum. Her neyse, su sporları neler var şimdi şöyle baktığımızda değil mi? İkincisi wind surfing, yani rüzgar sörfü. Bu ne oluyor? Su sporu oluyor. Hatta sırayla gidelim. Kayaking değil mi? Kayaking de aynı şekilde. Kayaking. Bu da bir su sporu. Hang gliding. Şimdi hang gliding neydi? Delta kanatlı uçuş. O da tabii ki air. Air ne? Hava. Winter ne? Kış sporları. Evet, hava sporları. Ay, hava yazıyorum şu an buraya. Hang gliding. Aynen öyle. Hang gliding. Delta kanatlı uçma. Paragliding. Bu da neydi? Yamaç paraşütü. Bu da güzel bir spor. Paragliding. Yamaç paraşütü. Sonra skiing. Bu ne? Kış sporu. Kayak yapmak değil mi?
Ice climbing zaten bize şurada ice'tan bir kopya veriyor. Bu da bir kış sporu. Yani buza tırmanmak. Ice climbing. Rafting dediğimiz şey Türkçesi de rafting ve o da yine bir su sporu oluyor. Bungee jumping. Evet, bunu eminim hepiniz görmüşsündür. Bu sporların hepsini biliyorsunuz zaten. Bungee jumping, bu da yüksekten elastik bir ipe bağlanarak atlamak. Bungee jumping. Underwater hockey dediğimizde bu da zaten içinde saklı cevaba su altı hokeyi. Underwater hockey. Evet. Sonra son olarak da ne kaldı? Heli skiing var. Bu da helikopterle kayak yapma. Evet, onu da kış sporuna yazarak sporlarımızı sınıflandırmış oluyoruz arkadaşlar ve bu bölümü de tamamlayarak E bölümüne geçiyorum. Şimdi E bölümünde ne var? Give short answers to questions according to the text. Parçaya göre ne yapacağız? Cevaplandıracağız. Evet, parçaya göre cevaplandıracağız. Şimdi ben okuyorum. Hatta evet, okuyayım bir kere. Siz de beni bir takip edin. Australia is a beautiful country. The best time to visit Australia is in January and February, because it's usually warmer and sunnier at that time. You can do many activities there. One of the most popular activities is you can go scuba diving in the Great Barrier Reef. It's more fascinating than any other sports. Another activity is a 6 days trekking in overland Tasmania. You can do bungee jumping in Kingston Park Raceway. It's about 146 Australian dollars person. Okay, parçamızı okuduk. Şimdi sorularımızı cevaplandırarak parçamızı daha iyi anlamaya çalışalım. What is the best time to visit Australia dediğimizde Avustralya'yı diyor ziyaret etmek için en iyi zaman ne zaman? Bakın o da şuradaydı. The best time to visit Australia is in January, yani Ocak ayında, and February ve Şubat ayında. Peki, how long is the trekking route in Overland dediğimizde, evet, burada da diyor ki Overland'deki bir doğa yürüyüşü ne kadar sürüyor? Peki şöyle cevaplarımıza baktığımızda o da neredeydi bakın. Another activity is a 6 days trekking, yani kaç gün sürüyormuş? 6 günlük bir seyahatmiş.
Üçüncü sorumuz, how much does it cost to do bungee jumping in Kingston Park Raceway'de bir bungee jumping yapmak kaç liraya mal oluyor? O da bakın şurada son cümleydi. It's about 146 Australian dollars person. Kişi başı 146 Australian doları diyor arkadaşlar. Australian dollars. Okay. Dördüncü sorumuz, what are the activities in Australia? Avustralya'da yapılan aktiviteler neler? Şurada diyordu ki you can do many activities there. Bir sürü aktivite yapabilirsin. Bunlardan the most popular, en ünlü olanlarından birisi neydi? Scuba diving. Bu bir, değil mi? Scuba diving yapabiliriz. Yani tüple dalış yapabiliriz. Peki ondan sonra ne vardı? Trekking. Evet, trekking yapabiliriz. Ve bir de son olarak neden bahsetti? Bungee jumping yapabiliriz arkadaşlar. Peki geldim son sorumla. What does the weather like in Australia? Avustralya'da hava nasıl? Peki Avustralya'da da havadan nerede bahsediyordu? Şöyle genel olarak baktığımda bungee jumping, it is about is a bit because warmer and sunnier at that time. Evet, aynen öyle. Bu kısmı yazıyoruz. Diyeceğiz ki in January and February it is usually warm. It is usually warm and sunny de diyebiliriz arkadaşlar. Peki burada da sorularımızı cevaplamış oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu soruları cevaplayarak yazılımızı da bitirmiş olduk. Tabii ki bu çalışmayla kalmayın. Kendiniz, öğretmeniniz illaki nasıl soracağına dair hakkında bilgiler vermiştir. Kelime çalışın bol bol, dil bilgisi çalışın. Dediğim gibi zaten LGS'ye de hazırlandığınız için eminim ki altyapınız gayet iyidir. Masal Akademi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada ben Neslihan Hoca, Neslihan alt çizgi English Teacher Instagram hesabıma da takip ederseniz konuşmayla alakalı, speaking ile alakalı çok güzel Türkçe, İngilizce'de konuşma diline, günlük konuşma diliyle alakalı hem şarkılarla hem videolarla güzel şeyler paylaşıyorum. Takip ederseniz oradan da çok sevinirim arkadaşlar. Evet, hepinize yazılılarınızda ve tabii ki LGS sınavınızda şimdiden başarılar diliyorum. Herkese iyi günler.